You bring down.
Merhaba arkadaşlar, PES'e Fısıldayan Adam kanalına hepiniz hoş geldiniz. İspanya kulüpleri temalı etkinlik maçlarına devam ediyoruz. 4. hesabımızdayız. Her hesabımızda olduğu gibi tuttuğumuz takım olan FC Barcelona'yı seçiyoruz.
Weeks, man, stress don't stacked up heaps.
Kiralık oyuncuları ver bakalım. Oyun planı diyelim. Luis Figo, Antonio Griezmann,
Never moving in threes. To the far east, been far less tears,
Jude Bellingham öne çıkan futbolcu olarak göze çarpıyor. Başka bakalım var mı?
I'm setting out to the find, build up the new kind, should have
Şöyle yapsak. Ya da Alejandro Balde'miz nerede? Alejandro Balde.
invested the first.
Alejandro Balde yedeklerde kalmış. Şöyle yapalım. İspanya'dan, La Liga'dan bir oyuncu var mı?
Move with the unmade source, to my power,
Rudiger var. Defans oyuncusunun sözleşmelerini yenilemeyiz. Courtois'nın da yenilemeyiz. Dembele'nin de yenilemeyelim. Courtois yine var.
myself and the ones when I call on that door. In time they won't let me be free. Stepped up with that pain to go deep on the
Alejandro Balde burada.
already they were giving me the antidote. How you feel to be messing with the federal? Last time I wrote for a medical, worst case I was in by far.
Şimdi oldu arkadaşlar. Yeterli bize.
Beginning of an
Maça git diyelim. Rakibi bulsun arkadaşlar.
east
İlk maçımızda her zaman olduğu gibi tamamlayalım etkinliğimizi. 50 My Club paramızı alalım arkadaşlar.
the first time.
Bu etkinlikleri neden oynuyoruz? My Club paraları kazanıyoruz. Haftada 50-50-100 My Club parası kazanıyoruz. Biriktirip top açıyoruz arkadaşlar. Çok sevdiğim futbolcu Carlos Puyol geldi. 16 hesabımdan Puyol'un gelmesi için top açacağız. Bakalım çıkartabilecek miyiz? Çıkartırsak hangi hesabımıza çıkacak?
40 years now, I'm running away. No names like a river now, never running out. Making it with or without.
Rakip arıyor. Bir türlü rakip bulmuyor.
Royalty never less than. No, you cannot release. No, it is not your place. Nadhani ni lazima niongee na lugha ingine wanisikize. But they won't live to be free. Stepped up with that pain to go deep. On the borderline rage, you know I know. Already they were giving me the antidote. How you feel to be messing with the federal? Last time I wrote for a medical. Worst place I was in by far. But you bet I'm gonna get it all, I get it all, I get it when I'm getting older, beginning of being your own feet. That is the beginning of an I G. River now running and we're moving in threes. To the far east and less tears, but I still cry.
Hala rakip bulmadı.
I've been on the edge, but I'll get mine. Build up the empire. I'm setting out to the find. Build up the new kind. Should have invested the first time.
Rakibi buldu, onaylıyorum.
Should have invested the first time.
Real Madrid'i seçmiş rakibimiz. İleri diyelim. Zaten beyaz forma. Morientes var. Epic mi yoksa öne çıkan Epic mi? Direkt girelim. Bizim de diğer hesabımızda var Morientes. Bu şekilde ücretsize tek atmıştık. Barcelona'dan Joao Cancelo, Araujo var. Onun dışında hepsi Real Madrid'le. Form durumu olarak Kounde tam kaldırmış. Figo tam kaldırmış. Maça git diyelim. Neden maça girmiyor rakip? Bu top açılışında Puyol, Casillas veya Edmilson'dan bir tanesini çıkartırsak var olmayan hesaplardan birine artık etkinlikleri 5 maç değil 6 takımla yapacağız arkadaşlar. 6 maç olacak büyük ihtimal. Ya da kim bilir belki de Epic'i olan hesaba çıkartabiliriz bu üçünden birini. Ama ben Puyol'u istiyorum. İnşallah bir hesabıma Carles Puyol'u çıkartabiliriz arkadaşlar. Niye girmiyorsun oğlum ya? Otobüs mü bekliyorsun, metrobüs mü ya? Oyuncuların yerlerini değiştirelim. Tamam. Sağ bekle sol beki değiştiremiyoruz. Cancelo sağ bek sol bekte oynar ama Alejandro Balde oynayamıyor. İlla bu 34 saniyeyi de bekleyeceksin değil mi? Lewandowski koşuyor. Araujo ekrana geldi. Bendeki Araujo ekrana geldi. Morientes ısınma hareketleri yapıyor. Bellingham bizdeki. Vinicius Junior rakipteki bizde yok. Evet. Alejandro Balde bizdeki top sektiriyor. Alaba kafayla indirdi ve maça giriyoruz mecbur. Süresi bittiği için giriyor rakip. Yoksa girmeyecekti yani. 5 gün böyle beklerim diyor herhalde. Ve meşhur marşımız.
The opening day of the competition accompanied by all the regular hope and expectation.
Barça, Barça, Barça.
The entrants start together on the same line.
Barça.
Everybody has nothing. Previous editions of this competition have provided so much drama down the years, so much romance as well.
Maça biz başlıyoruz. Erkenden golleri bile bulalım. Rakibimizi çıkartabiliyorsak maçtan çıkartalım.
This year's vintage will no doubt do the same.
Hadi oğlum Araujo.
You can sense that extra spring expectancy in Everybody's step, even those of the officials.
Harikasın.
Let us hope that it lives up to billing. Blue and burgundy wherever you look. Hymns ringing
Lewandowski attık ama.
This is what it is to be in the
Griezmann savunmadan döndü.
one of the most formidable teams in
Harikasın. Orta gol getirir. Lewandowski ters bir vuruş. Rudiger müdahale etti. İndir Frenkie de Jong. Griezmann. Antonio Griezmann. Karı gibi saçlarını pembeye boyamış. Kartında platin renk. Burada pembe. Kalp yapıyor tribünlere. Çok iyi arkadaşlar. 1-0 öne geçiyoruz.
His instincts for being where he was are absolutely top notch.
Verecektin abicim. Zamanında verecektin ama top kaybı yaptık.
Because of that first goal now, it's a
1-1 oldu. Morientes. Joselu ne Morientes'i. Real Madrid'in golcüsü ise buysa. Millet Benzema'yı beğenmiyordu. Şimdi Joselu'yu ne yapacak? Merak ediyoruz. Tabii geçici. Kylian Mbappe'yi bekliyoruz.
And that has added a whole new complexion to the game.
Well, they just couldn't have responded.
Kalecimiz açılıyor ve müdahale ediyor. Kale boş. Taça çıkar o top. Şut mu çekti bu arkadaş? Emeghara geldi akıllara. Emeghara da böyle şut çekmişti. YouTube'a yazarsanız taca atmıştı topu. Sakin. Geçmez ki ya. O internetten dolayı kastı. Çok iyi sıyrıldı. Joselu'ya bakın arkadaşlar. Şov yapıyor ya. Oğlum şaka mısınız? Savunma ya. Ver bir de penaltı ver, tam olsun rakibe. Sarı kart hoca. Uyarı mı? 2 oldu diyor. Allah seni bildiği gibi yapsın hakem. Bu da iyi amca çıktı. Oyunda da iyi amca hakemler varmış arkadaşlar. Hadi Lewandowski be. Bu da hep dudak uçuklatan pas, orta. Griezmann. Geçmedi Rudiger. Çıkmaz. Bir kaparsak ama. Çok iyi gidiyor rakip. Oğlum topu biz aldık ya. Hadi Balde. Ya yuh be. 30 metre top sürüyor. Hadi ikiye at da kurtulalım ya.
Moved on forwards.
Hep aynı taktik. Başka bir şey bildiği yok rakibin.
It's Figo.
Aferin Figo. Ama işte o geri dönüşler.
Well, that had the makings of something quite promising, but it's fizzled out into nothing.
Yine kaydı rakip. Ya bu hep kayıyor ama ya. Bu sefer denk geldi. Her zaman böyle denk gelmez. Ha, top önünden geçiyor be.
Threads one in.
Offside.
Caught offside that time.
Şaka gibisiniz ya. Şu Messi'nin gol kampanyası bir bitmedi ya. Verdiği de 50 My Club parası ha. 150 de 600 milyon olunca verecek. Ölme öyle 650 milyon da herhalde.
And into the grateful arms of the keeper.
Ocağa kadar süresi var. Daha 2 ay boyunca bu oyundan bir cacık olmaz. Sezon 3 geliyor gerçi. Bu
Oh, he's felt that, hasn't he? Oh, that's a key interception.
avantaja bıraktı. Top kaybı.
Brahim Diaz.
Oğlum başka bir pas şekli bilmiyor musun sen ya?
Balde.
Kay böyle kay.
Interesting ball.
Hep böyle denk gelmez ya.
A heavy challenge.
Bu sefer geldi.
Figo. Carvajal.
Diğer kanat boş.
Ferran Torres. And he's made sure that's not getting through. Oh, they can break here.
Şurada alın şu topu ya.
Vinicius Junior.
Al şu topu.
Morientes.
Devam. Ya top önünüzden geçiyor oğlum. Bir bakın sağınıza solunuza ya.
That's Brahim Diaz.
Harikasın.
Yeah, this kind of bold running will always get you into areas of possibility.
Hadi Figo.
And the shot!
Griezmann. Asist için teşekkür et arkadaşına.
And they've got their lead back.
Yeşilçam Türk filmleri gibi adam yanında uzaklaşıyorlar kavuşmak için. Böyle bir saçmalık yok ya.
That looks like a preconceived plan. Win the ball and then unleash.
Rakip çok kayıyor. Bir denk gelmedi. Bir yanlış bir kayma yapsa bir sarı bir kırmızı alır arkadaşlar. Öne geçmemiz önemliydi. Conte 24-70 diyor. İtalyan teknik direktör Conte.
Barcelona go into the lead.
Harikasın. Harikasın be.
Now it's Lewandowski. Fiddles it through.
Harikasın be.
It's a decent...
And it's Griezmann. Oh, shooting chance!
Griezmann hat-trick yapıyor Antonio Griezmann.
And they're at it again in double quick time.
Antonio Griezmann hat-trick yaptı.
Well, we've seen the hunger to win it back and the focus to make it count. A very tasty combination.
Rakip maçtan çıkmaz.
And there was his third, and boy, he looks the business, doesn't he just?
4'e atarsak belki. Oyunu durdurdu. Çıkacak mı acaba?
Well, he's been on a crusade, and his first goal seemed to just whet the appetite.
Bence çıkmaz. Cins bir rakip. Evet, çıkmadı.
So the lead now is 2.
No doubt as to who has the momentum here now.
Hadi Figo, bomboştu adam ya.
The only doubt is how many is coming.
Niye geç kaldın oğlum? Akrep vuruşuyla niye düzeltiyorsun ya?
Well timed, excellent interception.
Bize hızlı kontratak lazım.
Good spot, he's seen the run. And there's green grass ahead of him.
Araujo, aldığın topu niye veriyorsun?
He's left his man. Hits one!
Aferin.
A real chance and a real let-off.
Morientes hakikaten inanılmaz güçlendirilmiş.
Do I really need to tell you, Peter, that he has to do better, especially from there?
Dağlara taşlara. Savunma oyuncumuzun önünden geçiyor. Griezmann maçın yıldızı şu ana kadar.
Well, that tackle was certainly sturdy.
Ya yine denk geldi ha. Sakin.
Looking for the runner.
Lewandowski boş.
Lewandowski. Oh, what a pass!
Ferran Torres'e gelmedi.
He's had a good look and given a corner.
Modric'den korner. Kendi kalesine de atabilirdi. Bir ön direk taktiği.
Barcelona with their first corner, the first in the game for either side, actually.
Hadi oğlum Lewandowski. Robert Lewandowski aşırtır. Kim atar bilemem. Çok uzakta kaldı be.
And now a sudden chance to counter. Now it's Brahim Diaz.
Nereye gidiyorsun oğlum? Burası senin babanın patates tarlası mı? O topa bile kaydı. Aferin.
The pressing's intense and it's paid off.
Lewandowski indirdin ama nereye oğlum ya?
No, that's been intercepted.
Devam.
That's been cut out, well played.
Devam. Geçmez. Şimdi çok tehlikeli.
Morientes.
Hadi Kunde bitirme hoca.
Well, that looks a decent ball.
Lewandowski'ye.
Played back in.
Geçmez. İlk yarı 3-1 önde bitiriyoruz.
And we hit half-time.
Peter, I think the score is a fair reflection of what we've witnessed so far, and that being good movement in both midfield and indeed up front.
5, 36, 38. Antonio Griezmann. Toplu oynamada her zamanki gibi gerideyiz ama skorda öndeyiz.
If those players, I think, can carry on where they left off after the break, they should impose themselves even more, and probably only one result coming here.
Her zamanki gibi. Doğru yoldayız. Bu bekler yandık ya. Oğlum 3-1 geridesin.
Barcelona heading for half-time with a 3-1 lead.
Daha neyi bekliyorsun ya? Bu önde olsaydı da beklerdi. Geride olsaydı. Bu gıcık bir rakip abiciğim. Cins. Böyle cinsler geliyor. Heh, şimdi 0 saniye kaldı. Mecbur gireceksin.
Se va a llevar a cabo un cambio de jugadores.
And we're off again.
Hemen 4'ü bulursak arkadaşlar bu rakibe karşı yine çıkmaz da bir şansımızı deneyelim.
Vinicius Junior. Great defending, strong and determined.
Hadi Figo. Hadi Griezmann.
No, no joy this time.
Geçmez.
Vinicius Junior.
Alırız. Harika. Lewandowski boş.
Back into the middle.
Harikasın.
That's pretty clear.
Oo, çok tehlikeli nokta.
It is a foul.
Bellingham.
And he is going into that little black book.
Bellingham dedik ama Araujo.
Well, the players are making their point, but the ref clearly isn't interested.
Pardon. Saçına uzaktan Bellingham'a benziyordu.
He's waved them all away.
Yine neye durdurdu? Çık bari maçtan da yorma bizi be oğlum. Evet, Griezmann şov yaptı. Rakip maçtan kaçtı arkadaşlar. İlk maçımızda 50 My Club parasını alıyoruz. Bir sonraki maç videosunda görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşça kalın.